Arkadaşlar yine saldık kuşlarımızı. Şöyle bir biraz yem attık. Yem yesinler. Arkadaşlar teke alacağım artık. Hani isterse atmaca kapsın, yapacak bir şey yok. Yani teke aldığın zaman da her gün uçurman gerekiyor. Bir gün yatırdığın zaman daha kötü olur kuş. Biliyorum ee, havalar kötü olacak. Ama almam lazım artık. Çünkü çok şey olmuşlar. Şimdi biraz önce uçurdum tekrar kuşları. Aşırı e, gökyüzüne çıkıyorlar artık. Tam atmacılık oluyorlar. Toplu olduğu zaman daha çok kuş e, atmacı saldırıyor. O yüzden hani şey alacağım kuşları. Teke alacağım. Teke uçuracağım artık. Yani şunun şurasında zaten dört tanesi havaya baş yapıyor. Bir tane erkeğimiz var zaten, o havaya baş yapıyor. Üç tanesi de dişi. Üçü dördünü yani aslında alabilirim. Ama şimdilik e, ayna kuyrukla şunu vuracağım eş. Ayna kuyruğu almayacağım. Yumurtada göreceğim ayna kuyruğu. Şubat ayında. Yumurta yavru gösterdikten sonra ayna kuyruğu göster. Ya da diyorum ki e, tam tersi yapalım. Ayna kuyruğu bir de e, kardeşini teke alayım. Karşıdakiyle vurayım diyorum. Bu da dişi. Onun da aynı e, şeyi sinekliği vurayım diyorum ama o da perdallı değil. Perdallı olan şu ayna kuyruk. Ya, muhtemelen ayna kuyrukla vuracağız. Şunu teke uçurdum arkadaşlar biraz önce. Uçmak istemiyor ya da aşırı lodos var diye e, çok takla atıyor. Aşırı lodostan kaldırdı kendini, bir on tane on beş tane vurdu. Ama yine geldi kondu. Bir dakika içerisinde geldi kondu. Belki teke uçtuğu için ondan sonra kuşları saldıktan sonra hepsi uçtu. O da uçtu. Neyse arkadaşlar, şunları ben içeriye sokayım. İçeriye alayım arkadaşlar şunları. Ondan sonra e, damızlık kuşlarımızı çekeriz. Bir video daha yaparız sizlere. Şöyle yesinler biraz yem de. Ondan sonra şey yaparız. Arkadaşlar sıkıntımız kalmadı. Çok şükür. Hani bakın şey bile kızmış artık. Ötmeye başlar bugün yarın. İyice iyileşmiş yani arkadaşlar.
Mavili, mavide birazcık şey var, durgunluk var, o kadar. Geri kalanda sıkıntı kalmamış yani arkadaşlar. Birazcık mavide durgunluk var. O da iki üç güne atar kendini üstündeki şeyi. Çok yeme saldırıyor yani. Hastalığımız kalmadı çok şükür. Maşallah. Neyse arkadaşlar, e, damızlık kuşlarımıza geçelim. Onları da çekelim. Şunları içeriye alayım. E, aslında ot diyorlar, bakın ne kadar güzel bir şey aslında ama dişi ne kadar kızmış arkadaşlar bakın. Erkek de o kadar kızmış, dişi de aşırı kızmış. Yer olsa hemen yumurtlayacaklar. Neyse arkadaşlar, durduruyorum. Bunları artık içeriye alacağım. Damızlık kuşlarımızla görüşmek üzere. Damızlık kuşlarımızı çektikten sonra videoyu paylaşırım. Durduruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aldık. Kuşlarımızı içeriye aldık. Şimdi diğerlerini çekelim. Hem Arap yavruyu da göstereyim sizlere. Ben de merak ediyorum ne kadar büyüdüğünü. Evet arkadaşlar. Paça yapısı çok güzel. Maşallah. Tam Arap da değil aslında da. Benekli benekli üstü arkadaşlar bakın. Çok güzel bir yavru çıkmış. Paça takımına bakın. Paça tapı, takımı da çok güzel. Çünkü ikisinin de paça takımı güzel bunların. Güzel bir kuş çıkmış arkadaşlar. Dumanlı, kara dumanlı, kapkara bir dumanlı. Araba benziyor ama kapkara bir dumanlı, benekli. Güzel. Güzel kuş çıkmış arkadaşlar. İlk önce Arap zannetmiştim ben. Kapkara bir dumanlı çıkmış. Güzel.
Maşallah. Bunu söktük, oynattık arkadaşlar, biliyorsunuz. Şöyle. Yavrularımız çıkmış. Ee, beyazın yavrularına bakalım, şöyle sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, bunlar da ikilemiş yavru. İkisi de çıkmış. Şöyle bakın. Beyaz var mı içinde bilmiyorum. İkisi de sanırım dumanlı galiba. Bilmiyorum. Tam bakmadım. Görmedim tam olarak ne olduğunu. Ona bakacağım ben de, videoda izleyeceğim. Arkadaşlar bakın, aynı şekilde burada da yavru çıkmış. Muhtemelen burada da bugün yarın çıkacak yavrumuz. Yumurtamız şu anda var mı? Eşi koşturuyor bunu zaten. Ötekisi de yumurtlayacak arka tepe. Arka tepenin eşi de yumurtlayacak arkadaşlar. Şu. Bir de şu yumurtlayacak. Hayırlısı. Maşallah deyin arkadaşlar. Maşallah deyin. Bir maşallahınızı alırım. Bakın bunun yavrusu da çıkmıştı. Büyüdü. Onu da sökmüştük. Gösteremedim size. Şunun yavrusu sadece şey çıkmış arkadaşlar. İyi iyi güzel. Güzel arkadaşlar. Sağlık durumları iyi. Bakın beyaz nasıl tüy patlatmış. Yavru beyaz. Yepyeni cıgır cıgır tüylerini çıkartıyor. Sağlıklı olduğunu anlamına gelir. Ama beyaz belli ki çok güzel oynayacak. Yapısı mapısı tam bir oyun kuşu yapısı var arkadaşlar. Şu erkek çıkar ama dişiye benziyor. Birer maşallahınızı alırım arkadaşlar. Birer maşallahınızı alırım. Birer maşallahınızı alırım arkadaşlar. Yani fazla bir şey istemiyorum sizden. Maşallah yazın arkadaşlar. Sağlık durumlarını düzelttik çok şükür hepsini. Bak nasıl kovalıyor eşini. Yumurtaya kovalıyor artık. Bugün yarın yumurtlar o.
Oraya yumurtlayacak belli. Güzel. Oraya yumurtlasın arkadaşlar. İçeriye kuş girdi. Oraya yumurtlasın arkadaşlar, daha iyi. Eşini kaybetti gerizekalı. Şöyle çekelim de sizlere görün. Bunlar da yumurtlayacak yer arıyorlar arkadaşlar. Üstteki bırakmıyor onu. Şuraya yumurtlasın o da diyorum. Çünkü dişi olan şurayı beğenmiyor arkadaşlar, bakın. Bu altı beğenmiyorlar. Dişi orasını beğeniyor ama o da yukarı, yukarıdaki çakmakla ona şey engel oluyor. Arkadaşlar şunun koyuluğuna bakın. Muhtemelen biraz önceki gösterdiğim yavru da aynı bunun koyuluğunda olacak. Ön tepe olacak muhtemelen o da. Ama Arap gibi geldi, geldi bana ilkten. Şu anda bakınca iyice güneşte. Yer olsa onları da, onları da yumurtlatırız. Aslında şunu koysak oraya tekrar yumurtaya döner onlar da. İçeriye almayı düşünüyorum arkadaşlar. Onu yavru yumurtayı büyüsün. Buraya içeriye alacağım onları da. İçeride yumurtlasınlar. Herkesten birer beğeni istiyorum. Bir de yorum istiyorum arkadaşlar. Beğeni ve yorum istiyorum sizlerden. Bakın onlar oraya yumurtlayacak. Ama şu bırakmıyor onları. Dişi olan yer arıyor. Erkek sadece buraya sahiplenmiş. Şu şerefsiz de üç dört yeri sahiplenmiş. O yüzden sıkıntı yaşıyor. Yumurtlayamıyor. Şu iki yavruyu da alacağız arkadaşlar buradan. Beyazda şu dumanlıyı alacağız buradan artık.
Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Kapatıyorum. Görüşmek üzere. Herkes kendine dikkat etsin. Şöyle bir kere daha bakalım yuvaya. Şurada iki tane vardı. Yeni çıkmış. Bir de orada iki tane var. Güzel güzel. Şunlar yeni çıkacak. Bu sefer performanslarınızda zayıflık var. Bilginiz olsun. Biraz daha çabuk yavru yapın. Hadi bakalım. Biraz daha çabuk yavru yapın. Böyle olmaz. Hadi bakalım. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, beğeni yapmayı ve videoların altına yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar bu sene bakın mesela şu arka tepeyi sahiplendireceğim. Ama şimdi değil. Sezon bitsin, yavrularını alayım onun. Ondan sonra onun yanına bir tane dişi koyacağız. Aynı dumanlılardan gelen bir dişi koyacağız. Vereceğim arkadaşlar onu. Bilginiz olsun. Ya sebebi neden vereceğim arkadaşlar? Ee, gençleştirdim arkadaşlar. Bakın arka tepe dumanlı aynı soydan vereceğim yani. O da iki senelik, üç senelik kuş normal şartlarda. Vereceğim yani arkadaşlar. Onun yerine güzel bir dişi veririz. Şu dişiyi veririz. Yine aynı soydan. Veya oynattığımız dişilerden bir tanesini veririz. Hatta şöyle yapalım. Teke alacağım dişi vardı ya şu anda. Uçuracağım, teke alacağım bir tane dişi vardı. Hatta biraz önce teke aldığım koyu dumanlı bir dişi var. Onunla ikisini e, takım yaparız. O şekilde sahiplendiririz arkadaşlar. O şekilde sahiplendiririz. Ya da çekilişe atarız. Siz karar verirsiniz. Ya çekilişe atarız ya da sahiplendiririz. Göndeririz gitsin arkadaşlar. Sahiplendirmeyi daha çok uygun görüyorum. Çünkü neden? E, yuvaya dizayn yapacağım biliyorsunuz. Yuvaya dizayn yapacağım. O yüzden biraz paraya ihtiyacım var. Bilginiz olsun. Öyle daha iyi olur arkadaşlar. Hediye edeceğimiz kuşlar belli zaten. Orada yine aynı şekilde.
Bunun beli düşmüş. Bu yumurtlayacak. Muhtemelen aşağısını tuttu şey. Aşağıya yumurtlayacak arkadaşlar. Bakın. Muhtemelen oraya yumurtlayacak. Oraya girdiğine göre. O da karşıya yumurtlayacak bakın. Muhtemelen şartlarda o da karşıya yumurtlayacak. Çok çok büyük ihtimal. O da karşıya yumurtlayacak arkadaşlar. Belli. O oraya yumurtlayacak. O da alta yumurtlayacak. Aynı şekilde arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Bakın. Beyazın e, şeyini, eşini, şu anki eşini, yavruları var şu anda. Yavruları büyüdükten sonra bunu onun yanına bir de söktüğümüz kuşlardan bir tane ya şurada sökecek oyununu göreceksiniz. Ona göre sahiplendireceğim arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani sırf yuvaya e, salmalar alacağım. Yani salma derken eşhaneler alacağım. dokuz tane. Bir de şuraya bir beton atacağım. Düzleştireceğim burasını. Komple e, şey yapacağım. ızgara yapacağım altını. Bu yüzden e, dediğim gibi şey olacak. Hani paraya ihtiyacımız olduğu için sahiplendireceğiz. Uyguna sahiplendireceğim. Bilginiz olsun. Öyle ben uçuk paralar istemiyorum. Ee, bir tane dumanlı dişi sahiplendirdik. O iyi paraya gitti. Yani ben satmak istemememe rağmen çok ısrar etti. Onun için verdim o dişiyi. Ee, bunu da bu ikisini de uyguna veririz arkadaşlar. Şöyle bir fiyatta söylersem beş bin liraya veririm iki tanesini. Hatta onun yanında bir tane yavru koyarız hediyelik. Ya isterseniz kendi yavrusunu koyarız. Ee, ne aldığını görür, söker. Ne aldığını görür. Neye sahip olduğunu görür. Bakarız. Bakarız arkadaşlar. Çünkü uyguna sahiplendirmemin sebebi arkadaşlar, en başta da söylediğim gibi ben e, fazla fiyat istemiyorum. Söktüğüm kuşlar olursa işte o kuşu söktüğüm için e, bu fiyatı isteyeceğim. Kimse kimseye sökük şöyle on beş yirmi defa atlayan, yaklaşık yirmi beş otuz metre giden, bol taklalı, kimse kimseye vermez o fiyatlara. Dediğim gibi e, göreceksiniz zaten. Görmeden de almayın. Sökeceğim. Teke uçuracağım. Söküldükten sonra sizlere videolarını paylaşacağım. O, ona göre alacaksınız arkadaşlar. Arka tepe erkek. Dişisi de burada olacak. Yani sökeceğim dişi olacak. İkisini sahiplendireceğim. Bilginiz olsun.
Ee, ben normalde sahiplendirmeye karşıydım ama e, yuvaya dizayn yapacağım için yuvaya harcama yapacağım. Yaklaşık bir on iki bin lira falan tutuyor arkadaşlar harcama. Yani on iki bin liralık bir kuş satacağım yani bu sene. Yarın öbür gün yavrular çıkar. Yavruları uçurmaya başlarım. Oradan da bir on taneye yakın sahiplendiririm. Ya ortalama fiyatları bulmuş oluruz zaten. Görüşmek üzere arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Herkese bol uçumlar.